Merhabalar, ben Aslı Şan. Ee, Niğde Belediyesi'nin Modern Ekmek Tesisi'nin hem gıda mühendisi hem işletme sorumlusuyum. Ee, öncelikle sizlere burayı tanıtmak isterim. Burası Niğde Belediyesi'nin e, kadınlara ve engelli vatandaşlara istihdam sağladığı çok büyük bir işletme. Ee, Niğde'mizin aslında ekmeklerin tamamını kadınlar üretiyor.
Üç yıldır burada çalışıyorum. Eşim rahatsız, kanser hastası, çalışamıyorum. Eşi, eşim ve üç çocuğumun yükü bende olduğu için çalışmak zorundayım. Gece birde işbaşı yapıyoruz. Sabah sekiz gibi çıkıyoruz. Ee, eve gidince bir iki saat bir dinleniyorum. Sonrasında kalkıyoruz. Yemekti, çocuklardı, ev işiydi. Akşam erkenden uyuyoruz. Geri işe geliyoruz. Rutin günlük hayatımız bu. Bundan ibaret.
Güçlüyüm. Güçlü hissediyorum daha doğrusu. Kendi ayaklarım üstünde durabiliyorum. Kimseye muhtaç değilim en azından.
İş yerindeki kadın dayanışması e, hepsinin aslında ortak noktaları olduğu için, hepsi bir şekilde mağduriyet yaşatıldığı için e, birbirlerini anlamaları çok iyi oluyor. Yani çok net anlayabiliyorlar, acılarını paylaşabiliyorlar ve bu da inanılmaz bir dostluk gelişmesine sebep oluyor. Burada çalıştığım süre boyunca yaşadığım en gurur verici olay şu aslında, bütün üretimin kadınlardan ilerlemesi ve üretilen her bir ürünün e, inanılmaz talep görmesi, şehir dışlarından talep görmesi. E, aslında kadının tüm e, dünyaya dokunabileceğinin bir örneği oluyor. Ben bu konuda çok gurur duyuyorum. Bu fabrika e, kadınların üzerinde güçlü olma etkisi var aslında. Çünkü her biri kendisini daha güçlü hissediyor. Bu zamana kadar e, aslında etrafında e, dışlanmış, hor görülmüş kadınlar da var. E, ama burada çalışıp kendi ekmeklerini kazanıp, e, çocuklarını okutup onların ihtiyaçlarını karşıladıkları zaman e, inanılmaz güçlü hissediyorlar ve bu onların hayatlarına çok büyük bir etki ediyor.
Başkanımıza ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum buradan.
Yani bu tesisi açtığı için kadınlara yönelik çok teşekkür ediyoruz.
Böyle imkan tanıdığı için belediyemiz, özellikle Emrah Başkanımız, kendisine çok teşekkür ederim. Ee, onun sayesinde bir meslek sahibi oldum. Ee, çocuklarımdan ayrılmadım. Onlarla birlikte geliyorum, onlarla birlikte gidiyorum. Ee, bana bu imkanı sağladığı için Emrah Başkanımıza ve belediyemize sonsuz teşekkür ediyorum.